Yemekler nokta T V olarak sizler için büyük küçük herkesin kahvaltıda severek tükettiği yumurtalı patates hazırlayacağım. Yumurtalı patates için tavaya yarım çay bardağı sıvı yağını koyuyorum. İçine üç adet doğradığım patatesi ilave ediyorum. Bir spatula yardımıyla patatesi tavaya yayıyorum. Hafif kızarana kadar ara ara karıştırarak patatesleri pişirmeye başlıyorum. Pişen patateslerin içine yarım çay kaşığı tuzu, yarım çay kaşığı karabiberini, bir çay kaşığı pul biberini ilave ediyorum. Daha önceden yarım çay kaşığı tuzla çırptığım üç adet yumurtayı patateslerin üzerine gezdirerek döküyorum. Yumurtanın her tarafa eşit şekilde yayılması için spatula ile karıştırıyorum. Tavanın kapağını kapatıp yumurtalı patatesi pişmeye bırakıyorum. Pişen yumurtalı patatesimin altını kapattıktan sonra servis tabağına alıyorum. Üzerine maydanoz gezdirdikten sonra servis ediyorum. Beni kanalıma abone olarak veya Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bu arada videomun altına beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.